Bismillahirrahmanirrahim.
Hani şey
Allah hayırlı uğurlu olsun.
Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah. Cenab-ı Hak Teala tamamını erdirsin. Allah utandırmasın.
Makas kesmiyor.
Kesmiyor değil mi?
Makas kesmiyor.
Eyvah eyvah eyvah. Makas kesmiyor.
Keser o zaman.
Böyle durumlarda bu makas hep kesmiyor.
İyilemek lazım.
Aslında biz onu iyi elettiydik.
Ama bugün bunları falan yapıştırdık ya.
Onları yapıştırırken de körelmiş olabilir.
Hadi hayırlı uğurlu olsun. Allah tamamını erdirsin.
Zeynep, Zeynep.
Hepinizi çekeceğim.
Engin.
Cenab-ı Hak Teala utandırmasın. Allah hayırlarla bu işi tamamını erdirsin. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahü Teala hayırlı uğurlu etsin inşallah. El Fatiha.
Amin.